Hadi bakalım. Estağfurullah. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Ama yapmayalım. Aloha, senin oyun ne lan? Bir de senin oyuna mı geçeceğiz? Olmadı. Gaza gelmeyin, gaza gelmeyin. Kurşuna gelin, gaza gelmeyin. <laughs> Yok artık. Onu patlatması mümkün bile değildi ya. Vallahi şaka bir yerden geldi şu anda. İnanılmaz. Yani orada o şekerleri patlatması imkansızdı. Lan nereden nereyi patlattı? İnanılmazsın sen oyun ya. Yeter ki iste değil mi? Yeter ki iste. 1000 BC duble max. Hiç beni bugün oraya götürebilecek gibi değilsin bugün. Vallahi böyle bir şey yok. Gerçekten şerefsiz. Şerefsiz bu oyun. <laughs> Net. Açık ara. Şimdi bir tur daha alacağım. Öyle bir ırz düşmanlığı yaptığı için. Ben zaten şeyden vazgeçmiştim. O 25 bin liradan vazgeçmiştim. O zaman bir tur daha ritüelimizi tekrar edelim hadi. Ritüeli tekrar ederken beğenimiz 51 daha, hadi onu bir 55 yapalım o sırada. Ben şöyle bir satın aldım bakayım. Değişik bir hareket yaptı. Yapar mı bir daha? Yapsın şerefsiz. Oğlum kalpleri mapleri patlatsan da bir 100x versen. Fantazinin zirvesindeyim şu an. Var. Şekerler. Nice'a nice yani. Gerçekten nice'a nice'ız yani şu an. Nice'lı geceler. Olur hadi tamam. Kısmi kısmi kısmi. Niye bay bay diyeyim lan? 25'in yarısına bay bay dedik şu an. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Hatta bir şey yapacağım dur. Bir tur daha çevir bakayım sen. Ne var? Hakkan da Hakkan. 30 bin liralık alıyorum baba. Hadi bakayım. Aa, Engin geldi bak. Engin Cornelius Engin yaylı beğendi diyor bak. Vallahi viski bilen bizi de hınca hınç dövüyorlar yani şu an.
Yani şurası enteresan bir kare. Normal şartlarda abi şu 7'de kaldı. Yani o normalde ulan atmayacağın yerde atıyorsun. Sen ne biçim bir yaratık mahlukata böceksin ya. Tamam Kirvem, yat zıbar yat zıbar, senin durabileceğin yok. Yarın sana senin hakkında konuştuklarımızdan bahsedip dayanamam. Normal yaşın geçti Kirve senin. Sen yaşlandın artık, yaşlandın. Ahın gitmiş vahın kalmış. Peygamberle neredeyse aynı yaştasın sen. Sen bir git yat zıbar. Yine de iyi dayandı gerçekten ha. Doğru söylüyor çocuklara. Yine bak. Yine direncine hayranız yani biz. Öyle söyleme Kirve. At bir uzatma at buraya. Uzatma at, çarpan at, bir şey at. Bir şey at, çarpan derken 3x'e demedim. Bak Johnito'lar bay bay diyor bak o tarafa. Johnito. <clears throat> Ya yarın gelip konuşalım diyor. Yarın nereye gelelim? Ha yarın yayınımız var değil mi? Yarın yayın var doğru. Kadın haklı beyler. Arada da bozuk saat de arada biliyorsunuz. Doğru saati gösteriyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir tur daha, bir kez daha. Bir tur daha. Şimdi 25'ten alacağım. 30'dan değil. Hadi bakalım. He, ne yaptım? Ne ettim ben? Ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım yine ben? Hep bana, hep bana. Niye? Niye sanalım bu turları daha çok göreceğiz diyorsun? Neden? <laughs> Bozuk saat yani ne bileyim aklıma birden geldi şu an. Lan bana bak dayı. Yeter be. Bak yine aynı şerefsizlik. Yine aynı şerefsizlik. Çarpan altı. Tüh, Allah belanı vermiş.
Benimle her zaman dejavu yaşayabilirsiniz. Şimdi bir spin çevirdik. Şimdi bir tur daha çevirdim. Şimdi ben bunu 30'dan almadım mı? Hatta 35'ten alacağım. Hadi bir dejavuya hazır mıyız? Baba diyorsun ha. <laughs> Kubra düştü diyor. Yo, öyle bir şey olmadı kirve. Bu nereden aklına geldi şimdi size gece gece? Bizim öyle bir derdimiz yok. Çok şükür. Max'ı geçtim ya. Bir 50-100x satsın ya. Boş ver, Max'tan falan değilim artık. Max satmasın. Ne biçim bir mahlukatı böceksin sen? Dayı böyle bir şey yok ya. Bak 22x var. Yine tırt. Yine bana hüsran. Yine bana hasret var. Ya bir şey söyleyeceğim. 40x'e de bunu yapma. Ya o üzümlerin Allah bin belasını versin. Üzüm diyorum, muz ya. Muzuna tükürdüğümüz salak oyunu mala. Atlan buraya çarpan artık yeter. Dangalak. Hayret attı. Devam et. Bekleme ama turizm 100 bin lira. 110 bin lira. Şerefsiz. Şerefsiz. <laughs> Sonunda lan. Sonunda. Vay Tunam hoş geldin. Vallahi böyle bir şey yok ya. Beni benden aldın lan oyun. Olur, olur, olur da lan şu yeşiller gideydi de daha güzel olurdu. Daha güzel olurdu. Sonunda, sonunda rahatlama geldi bana. Gel lan buraya.